Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşarlı köfte yapacağız. Kaşarlı köfte için malzemelerimiz yağsız dana kıyma, galeta unu, bir adet soğan, kaşar peynirimiz, beş altı diş sarımsak, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, tuz ve sarımsak.
Kaşarlı köftelerimiz hazır. Buzdolabına alacağız. Yaklaşık bir iki saat dinlendikten sonra döküm tavamızda ya da granit tavada ya da normal bir tavada orta ateşte pişireceğiz. Yağda kızartmayacağız. Fırına da atabilirsiniz tepsiye atıp. O da çok güzel oluyor. Tercihiniz artık içinize hangisi geliyorsa onu yaparsınız. Dinlenmiş köftelerimizi şöyle yavaş yavaş kısık ateşte pişiriyoruz. Köftelerimizi böyle çeviriyoruz. Kaşarlı ızgara köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.